Hiç düşündün mü? Allah seni seviyor mu? Ya da ne kadar seviyor? Bu soru aklına geldiyse aslında çok insani bir sorgulamadasın demektir. Sevgi, karşılıklı ilgi ve bağlılık gerektiren iki yönlü bir duygudur. Peki Allah'ın sevgisini kazanmak için nerede duruyorsun? Peki Allah kimleri seviyor? İman edenleri, onu görüyormuş gibi yaşayan muhsinleri, işini en güzel şekilde yapıp tevekkül edenleri, tevbe edenleri, sabredenleri, samimi olanları, adaletle hükmedenleri, cömert, öfkesini yenen, affedici olanları ve iyilik edenleri. Şimdi kendimize soralım. Dünyada en çok sevdiklerini sıralasan Allah'ı nereye konumlandırırsın? Tüm sahip olduklarının gerçek sahibine ne kadar yakınsın? Eğer Allah'ın seni sevip sevmediğini merak ediyorsan cevabı aslında çok basit. Kalbinde Allah'a karşı sevgi varsa bil ki O da seni seviyor.